Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, size YouTube'da size kimler abone olmuş onu göstereceğim. Bu arada e, abone sayıcını da e, göstereceğim ara. Şimdi arkadaşlar Chrome'a geliyoruz. Chrome'a geliyoruz ki Y T Allah dur. Y T ya Y T Studio yazıyoruz. Eğer ki benimki gibi bir Android cihazınız varsa ilk çıkan seçeneği basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuktan sonra en üstte grupta yeni sekmede aç diyor. Android cihazlar Samsung'larda da oluyor herhalde, tam bilmiyorum. Ee, diyorsunuz sonra alttan YouTube simgesi mi bir tane simge çıkıyor ikinci, ona basıyorsunuz. Sonra buradan geliyorsunuz. Sizde başka yerde olacak. Sizde başka bir yerde olacak. Şu üç çizgiye basmayın da şurada dur, durun arkadaşlar. Ee, arkadaşlar, aa şurada bir tane şey olacak. Ona basıyorsunuz. Kanal kontrol paneli. Hatta şu üç, ben size daha kolay anlatmak için şu üç üç çizgiye basıyorsunuz. Bakın. Şu üç çizgiye basıyorsunuz. Sonra buradan kontrol paneli var. Kontrol paneline basıyorsunuz, paneline. Sonra burada son aboneler yazıyor. Tümünü göstere basıyorsunuz. Sonra burada burada ee, elli yapıyorsunuz ve burada ömür boyu yapıyorsunuz. Şuna şu doksan güne basıp ömür boyu yapıyorsunuz. Sonra buradan eğer kaç abone görünmesini istiyorsanız elli diyorsunuz. Sonra şuradan her eğer ki şu, bakın eğer ki elliden fazla aboneniz varsa şuna basıyorsunuz ve öyle geçiyorsunuz arkadaşlar. Benim aslında bir on benim aslında arkadaşlar on abonem var. Mevcut abone sayısı on yazıyor. Ama niye bir tane gösteriyor burada? Gelin size onu da söyleyeyim. Arkadaşlar mesela YouTube'da e, kanalı görüntülede şu kaleme basınca Şurada tüm abone aboneliklerimi gizli tut yazıyor. Bunu açarsanız e, mesela birisi bunu açtı ve o da size abone, onu göremezsiniz. Eğer ki o kapatırsa bunu bu seçeneği görebilirsiniz. E, yani her neredeyse size abone olan herkes onu açmışsa niye göremiyorum diye sormayın. Bu açıktır onda. Bu seçenek açıktır. Eğer ki size abone olan kişi şu seçeneği kapatırsa siz onun siz onu görebilirsiniz. Ya öyle. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.